Değerli dostlar, tekrar merhaba. Bu sefer Aston modelimizin ikinci katındayız. İkinci katı biliyorsunuz, söylemiştim. Yaşam alanı ile yatak odalarını ayırmışlar. Bu katta 3 tane tek kişilik yatak odamız var. Bir de ebeveyn yatak odamız var ama ebeveyn yatak odasını özellikle size göstermek istiyorum. Ben gördüğümde çok şaşırdım. Gerçekten çok geniş. Kocaman bir yatak, şifonyerler konduğu halde hala odanın bir köşesinde dinlenme alanı olabilecek, kitap okuma alanı olabilecek bir köşe yapılabilecek kadar alan var. Ama en ilginç özelliklerinden bir tanesi banyosu salon gibi. Çok geniş, çift lavabo var. Beyler için olan giyinme odasını buraya konumlandırmışlar. Yıkanma alanı çok çok geniş. Bir güzel özelliği de bu evimizin hanımlar için yapılmış olan giyinme odası dışarıya penceresi olan aydınlık ve geniş bir oda. Bu odanın bir tarafını eşyalarınızla, bir tarafını da hobi amacıyla kullanabilirsiniz gerçekten. Çok güzel düşünülmüş, özellikle geniş aileler için. Tek odalardan bir tanesini de göstermek istiyorum. Bu katta bir tane de tam banyo daha var. Aynı zamanda da çamaşır yıkama odamız var. Bu da tek kişilik odalarımızdan bir tanesi. Geniş bir yatak konduğu halde, şifonyer yerleştirildiği halde hala kitap okuyacak, ders çalışacak, çalışma alanı oluşturabilecek bir köşe var. Yine bu evimizle de ilgileniyorsanız benimle irtibata geçmekten çekinmeyin.